Dolayısıyla asli harfin birincisinden sonra elif getirdiğimizde sani kelimesi kalır. Yuvarlak T ile yazılan bu vezindeki kelimelerin bazı masdar örnekleri Türkçe'de fa'let şeklinde telaffuz edilir. Bazıları da fa'leh şeklinde telaffuz edilirler. Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün Osmanlı Türkçesinde en çok karşılaştığımız Arapça masdar çeşitlerinden sülasi mücerred masdarları anlatacağım. Arkadaşlar, bundan önceki videomuzda Arapça masdar çeşitlerinden bahsetmiştim. Bu masdar çeşitlerini 5 gruba ayırmıştık. Bu 5 gruptaki masdarların genel özellikleriyle tanımını yapmıştık. Onunla alakalı videonun linkini üst tarafa bırakıyorum. Mutlaka bu dersten önce onu bir dinleyin. Arkasından da bu dersi dinlerseniz sizin için çok daha faydalı olacaktır. Arapçadaki masdarlar asli harflerine göre sülasi, rubai, humasi olmak üzere 3 gruba ayrılıyordu. Fakat rubai ve humasi dediğimiz 4 harfli ve 5 harfli olanları biz Osmanlıca'da çok fazla kullanmıyoruz. Bu sebeple gramer olarak da bunların ayrıntısına girmeye ihtiyaç duymuyoruz. Burada anlatacağımız sadece sülasi mücerret masdarlar olacak. Arkadaşlar, mücerret kelimesi burada anlam olarak katıksız, karışıksız, saf, halis manasını taşımaktadır. Bu anlamla ilişkilendirirsek mücerret masdarlar geçmiş zaman, üçüncü tekil şahıs ve müzekker yani eril çekimine bakıldığında sadece asli 3 harften olduğunu görebiliyoruz. Bunu Türkçedeki bir örnekle size anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, Türkçe'de fiillerin kök veya gövde halleri ikinci tekil şahsın emir kipinde ortaya çıkıyor. Yani ikinci tekil şahsın emir kipleri hiçbir zaman ve şahıs eki almadan yapılır. Mesela oku, yaz, dur, bak, bekle, anla, dinle gibi kelimelerde ne zaman eki bulunur ne de şahıs eki vardır. İşte fiillerin bu halleri bizde emir kiplerini ifade eder ve emir kipinde hiçbir ek olmaz, sadece yalın olarak fiilin kökü ya da gövdesi ortaya çıkar. İşte Arapçada da buna benzer bir durum var. Arapçada arkadaşlar fiili mazi yani geçmiş zaman ve üçüncü tekil şahıs, bir de müzekker yani erkek çekimine bakıyoruz. Eğer fiilin bu çekimlenmiş halinde sadece 3 tane harf kalmışsa bunlara mücerret masdarlar deniyor. Zaten mücerredin anlamı katışıksız, saf demekti. Buradan hareketle mücerret masdar anlamı çıkmış oldu.
Bu arada aklımıza biz bu mastarların fiil çekimlerini nasıl öğrenebiliriz sorusu gelebilir. Kıymetli arkadaşlarım, Osmanlı Türkçesindeki mastarları öğrenmek veya anlamak için kesinlikle fiil çekimlerini bilmemize gerek yoktur. Bu bilgiyi sadece aklımızda kalsın ve böyle bir özelliğinden dolayı biz bunlara mücerret mastar diyoruz manasını kavrayalım. Bu bizim için yeterli olacaktır. Şimdi sırasıyla sizlere mücerret mastarların genel özelliklerini birkaç madde halinde ifade edeceğim. Arkadaşlar, mücerret mastarların tamamı semaidirler. Semai, işitsel yani işitmeyle öğrenilen anlamındadır. Sülasi mücerret mastarlara semai denmesinin en önemli sebebi de bu mastarlardaki hangi kelimenin hangi vezinde olacağının kuralı olmamasıdır. Dolayısıyla bu mastarlar sözlüklerden öğrenilebilir. Sülasi mücerret mastarlarda bazılarının birden fazla vezni olabilir. Yani bir kelime var. Bu kelimenin aynı anlamlısı başka bir vezinde de bulunabilir. Mesela şirk kelimesi mücerret bir mastardır, fiil veznindedir. Şirket kelimesi, bu da mücerret mastardır, fiilet veznindedir. Şirk kelimesi de ortak, ortaklık demektir. Şirket kelimesi de ortak, ortaklık demektir. Tabii ki bunların arasında Arapça kullanımı itibariyle anlam farklılıkları var. Fakat bizim için bu anlam farklılıklarının detaylarına girmeye gerek yoktur. Bu noktada bilmemiz gereken sadece şudur. Bazen bir kelimenin iki farklı, üç farklı vezinde alternatifi veya yakın anlamlı olanları bulunabilir. Mücerret mastarlarda Arapçada 30'dan fazla vezni vardır. Osmanlı Türkçesinde bunların 15-20 tanesi sıklıkla kullanılmış. Benim size biraz sonra anlatacak olduklarım Osmanlı Türkçesinde en çok karşımıza çıkabilecek olan vezinlerdir. Bunları da örnekleriyle size zaten göstereceğim. Bir başka özelliği arkadaşlar, burada çok dikkat etmemiz gerekmektedir. Bazen bir mastarın vezninde 3'ten fazla harf bulunabilir. Vezinlerin harf sayısı bu mastarların sülasi yani üçlü, üç harfli olma özelliğini kesinlikle değiştirmez. Çünkü her ne kadar vezinlerdeki harf sayısı fazla bile olsa bu kelimelerin geçmiş zaman üçüncü tekil şahıs müzekker fiil çekimlerinde sadece 3 tane harf kalıyor. Dolayısıyla biz bunlara mücerret mastar demeye devam ediyoruz. Mücerret mastarların 30'dan fazla vezni vardır demiştik. Bu vezinlerdeki kelimelerin tamamının ismi failleri ve ismi mef'ulleri tek bir kalıpla yapılır. İsmi failleri fail vezninde, ismi mef'ulleri mef'ul vezninde türetilirler. Dolayısıyla fail ve mef'ul kalıplarında herhangi bir kelime gördüğümüzde hiç tereddüt etmeden bu kelime mücerret mastarın ismi failidir. Ya da mef'ul vezninde ise bu kelime mücerret mastarın ismi mef'ulüdür dememiz yeterli olacaktır.
Şimdi size bu mücerret masdarların vezinlerini ve bu vezinlere ait örnekleri anlatacağım. Mücerret masdarlardan size anlatacak olduğum 16 tane vezin var. Bu vezinler faal, fiil, fu'l, faal, fa'let, fi'let, fu'let, faal, fial, faalet, fialet, fuul, fuulet, faalan, fi'lan, fu'lan vezinleridir. Bu vezinlerin tablo halinde hem Osmanlıca hem de Latin harfli yazılışlarını buraya gösterdim. Bunları merak eden arkadaşlarım bir liste halinde kendilerine de alabilirler. Faal vezninden hemen örnekler vereyim size. Bakın hamd. Hamd kelimesi faal vezninde bir mücerret masdardır. Şevk kelimesi mücerret masdardır. Feth, kesb, emr, zevk, celb, fark, medh. Gördüğümüz gibi bunların tamamı faal vezninde mücerret masdar örnekleridir. Anlamlarını söylemiyorum. Bunların içinden bilmediğimiz kelimelerin anlamlarını lütfen siz lügatlardan araştırın arkadaşlar. Mücerret masdarlardan bir başka vezin fiil vezniydi. Mesela zikr kelimesi fiil veznindedir. Fikr, kibr, ilm, vird, izn, bikr, sıdk, kizb, kibr. Bir başka veznimiz fu'l vezni. Bu vezinde de Osmanlıca'da çok fazla kelime bulmak mümkün. Ömr, şükr, hükm, kurb, sulh, hüsn, lütf, nush, hüzn gibi kelimeler yine bu vezindeki örnekler arasında gösterilebilir. Faal vezninde sülasi mücerret masdarlar olabilir. Mesela cedel, haber, emel, elem, keder, sebep, şeref, maraz, zarar gibi kelimeler çok kullanılan faal veznindeki sözcüklere örnektirler. Fa'leh veznimiz var arkadaşlar. Fakat burada dikkat etmemiz gereken husus şu. Fa'leh vezni aslında Arapçada yuvarlak T ile yazılır. Yuvarlak T ile yazılan bu vezindeki kelimelerin bazı masdar örnekleri Türkçe'de fa'let şeklinde telaffuz edilir. Bazıları da fa'leh şeklinde telaffuz edilirler. Tamamının sonundaki olan H ya da T harfleri ikisi de aynıdır. Dolayısıyla bu vezne fa'let vezni diyoruz. Hemen mesela size çok kullanılan, sizin de bileceğiniz örnekleri vermek istiyorum. Kesret, şefkat, nedret, gayret, sanat, rahmet, zahmet gibi kelimeler bakın hepsinde sonlarında T olarak telaffuz ediliyor. Ancak şimdi söyleyeceklerimde H olarak telaffuz edildiğinde göreceksiniz. Darbe, hamle, cezbe, tevbe, secde, kade, celse, şekve gibi kelimelerde bakınız sonlarında H harfi var. Dolayısıyla bunlar E olarak telaffuz edilmektedir. Ancak buradaki kelimelerin tamamının vezni aynıdır. Sadece sonlarındaki T'ler H'ye dönebilir ya da H'ler T olarak telaffuz edilebilir. Fi'let vezninde de durum aynıdır arkadaşlar. Bu vezindeki kelimelerde de bazen fi'let bazen de fi'leh şeklinde telaffuzlar mümkündür. Hikmet, ibret, kısmet, nispet, ismet, hizmet. Hizmet kelimesiyle alakalı burada bir uyarıda bulunmak istiyorum. Arkadaşlar bu kelime Arapçada dal harfiyle yazılır. Yani hıdmettir. Fakat biz bunu Türkçe'de bugün kullanırken hizmet diye telaffuz ediyoruz. Şirket gibi kelimeleri bakın T olanlarına örnek olarak söyleyebiliriz. H olanlarına örnek verelim. Cilve, fidye, bid'a, cizye, fitne, gıpta gibi örnekleri de fi'leh şeklinde kullanımlarına örnek olarak söylemek mümkündür. Fu'let veznine de örnek verelim. Burada da durum aynı. Fu'let ya da fu'leh olabilir. Önce fu'let şeklinde kullanımlarına örnek söyleyelim. Gurbet, nusret, sohbet, ruhsat, ülfet, sürat ya da işte fu'leh şeklinde olanlara cümle, cum'a, nükte, şule gibi kullanımları örnek söyleyebiliriz. Faal veznindeki kelimeler de Osmanlıca'da çok sıklıkla karşımıza çıkar. Cevap, cemal, celal, haram, helal, karar, tamam, kemal, zeval gibi sözcükler gördüğünüz üzere hep karşımıza çıkabilecek olan kelimelerdir. Fial vezni de yine karşımıza çok sık çıkan kelime vezinlerinden bir tanesidir. Cidal, kıyas, kıyam, firar, nizam, hitap, hitam, ziyan, visal gibi kelimeleri yine örnek olarak söylemek mümkün. Faalet diye bir veznimiz var. Arkadaşlar burada da çok sık kelime karşımıza çıkabilir. Şekavet, saadet, celadet, cehalet, sadakat, atalet gibi kelimeler faalet vezinlerine birer örnektirler. Fialet olmak üzere bir veznimiz var. Bu vezinde de yine çok fazla kelime örneği var. Bazılarını size söyleyeyim. Şikayet, ibadet, imaret, ihanet, ziraat, ticaret, cinayet. Gördüğünüz gibi hepsi fialet vezinlerindedir. Fuul diye bir veznimiz var. Vuku, şuyu, grup, vücut, tulu, sükun, sükut, sukut. Bunların hepsi gördüğünüz gibi fuul veznindedirler. Fuulet diye bir veznimiz var. Suhulet, sükunet, suubet, hükümet, yübuset, ufunet. Bunlar suhulet vezinlerinde masdar örnekleridirler. Faalan. Mesela tayaran, daraban, halecan, galeyan, feveran, deveran, hafakan. Gördüğünüz üzere hepsi faalan veznindedirler. Fi'lan veznimiz var. Fıktan, vicdan, isyan, nisyan, irfan, hirman. Bunlar fi'lan veznindekilere örnek olarak söylenmesi yeterli olacaktır. Bir de yine fi'lan veznine çok benzeyen fu'lan vezni var. Şükran, ümran, rüçhan, küfran, hüsran, kurban gibi kelimeler fu'lan veznindeki örneklere yeterli olacaktır. Arkadaşlar sülasi mücerret vezinlerle alakalı vezin örnekleri bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi sizlere sülasi mücerret mastarların tamamının ismi faillerinin ve ismi mef'ullerinin nasıl yapıldığını örnekleriyle göstereceğim. Arkadaşlar ismi fail ve ismi mef'ul kavramları hakkında size biraz bilgi vermek istiyorum. Arapça gramerinde bulunan en önemli kelime türlerinin ikisi İsmi fail ve ismi mef'uldür. İsmi fail Arapça itibariyle masdarın ifade ettiği iş, oluş veya hareketi yapanı ifade eder. Bunun Türkçedeki karşılığı an, en sıfat fiilidir. Mesela yazmaktan yazan, okumaktan okuyan, durmak, duran, gezmek, gezen, beklemek, bekleyen gibi sıfat fiillerin karşılığı Arapçada ismi faillerdir. İsmi mef'ullerde yine fiilin bildirdiği iş, oluş veya hareketten etkileneni ifade eder. Bunun da karşılığı nesnedir. Yani Türkçedeki karşılığı mış, miş, mış, miş olan şeklindeki kelime anlamlarıdır. Mesela yakmak masdardır. Yakan ismi faildir. Yanmış ismi mef'uldür. Veya işte yazmak masdardır. Yazan ismi faildir. Yazılmış ya da yazılmış olan bunun ismi mef'ulüdür şeklinde kavram karşılığı olarak ifade etmek mümkündür. Bunların Arapçasından size bir örnek vereyim. Mesela Arapçada kitabet masdarı yazmak anlamındadır. Bu masdarın ismi faili katiptir. Yani yazan. Mektup ismi mef'ulüdür. Bunun da anlamı yazılan, yazılmış olan manasına gelmektedir. Burada bir ayrıntıyı vurgulamak istiyoruz. Bunu bir uyarı olarak gösterelim. Arkadaşlar, normal şartlarda geçişsiz fiiller nesne almazlar. Nesne alamadıkları için de bunların ismi mef'ulleri yapılamaz. Arapça itibariyle bazen istisnalar bulunabilir. Ancak biz burada genel bir kaideden bahsediyoruz. Dolayısıyla eğer bir fiil nesne alamıyorsa, yani geçişsizse bu fiilin ismi mef'ulü de olamaz. Bu fiilin ismi mef'ulü de Arapça itibariyle bu fiilin ismi mef'ulü de yoktur. Yine burada söylememiz gereken bir başka önemli husus da Arapçadaki bütün mücerret mastarların ismi failleri ve ismi mef'ulleri aynı yapıdır. Bunların vezinlerinin hiçbir önemi yoktur. Bütün mücerret mastar vezinlerinin ismi failleri fail vezninde, ismi mef'ulleri mef'ul vezninde yapılır. Yani ismi faillerini yaparken asli birinci harften sonra, bakınız, asli birinci harften sonra elif getiriyoruz. İsmi mef'ullerini yaparken de asli birinci harften önce mim, asli ikinci harften sonra da vav ilave ediyoruz ve böylece mef'ul veznini elde ediyoruz. Şimdi size bunların örneklerini göstereceğim. Örnekleri üzerinde daha iyi anlama imkanını elde edeceksiniz. Mesela arkadaşlar, hüküm Türkçe'de de kullanılan bir kelimedir. Hüküm verme demektir. Bu kelimenin ismi failini yaparken H harfinden sonra elif getiriyoruz ve elde ettiğimiz kelimeyi fail vezninde okuyoruz. Dolayısıyla hakim kelimesi ortaya çıktı. Peki Hüküm kelimesinin anlamı hüküm verme demekti. Hakim kelimesinin anlamı ise hüküm veren olur. Bu kelimenin baş tarafına bir tane zait mim harfi, asli ikinci harfinden sonra vav harfi getirdiğimizde mef'ul veznine girmiş olur. Mef'ul veznine girdiğinde mahkum kelimesi ortaya çıkar ve bu da hakkında hüküm verilen, hüküm verilmiş manasını ifade eder. Zikir, hatırlama demektir. Bu kelimenin ismi faili zakir olur. Anlamı da hatırlayan demektir. İsmi mef'ulü mezkûr demektir. İsmi mef'ulü mezkûrdur. Anlamı da hatırlanan demektir. Ya da zulm, bildiğimiz zulmetmek demektir. Bu kelimenin ismi faili zalim, ismi mef'ulü de mazlum. Hepimizin bildiği kelime. Ya da hizmet kelimesi dal harfiyle yazıldığını ancak Türkçe'de Z ile söylendiğini hatırlatmak istiyorum. Bu kelimenin ismi faili hadim, yani hizmet eden, mahdum, hizmet edilen, yani kendisine hizmet edilmiş manasındadır. Veya işte hıfz kelimesi koruma demektir. Bu kelimenin ismi faili hafız, ismi mef'ulü mahfuz. Hafız koruyan, mahfuz korunan demektir. Rüçhan bizim çok bilmediğimiz bir kelime olabilir. Üstün olma demektir. Bu kelimenin ismi faili racih'tir. İsmi mef'ulü de mercuh. Peki rüçhan üstün olma demekti. O halde racih kelimesi üstün olan, mercuh kelimesi de üstün olunan anlamlarını kazanmış olur. Ya da irfan kelimesi fi'lan veznindedir. Bilme demektir. Bu kelimenin ismi faili arif, yani bilen, ismi mef'ulü ma'ruf, yani bilinen demektir. Veya amel kelimesi faal veznindedir. Anlam olarak işleme, iş yapma demektir. Bu kelimenin ismi faili amil, yani işleyen, ismi mef'ulü de ma'mul, yani işlenen demektir. Sanat kelimesi yapma anlamında bir sözcüktür. Fa'let veznindedir. Bunun ismi faili sani, ismi mef'ulü de masnu olur. Sani yapan, masnu yapılan demektir. Veya nazm, dizme demektir. Bu kelimenin ismi faili nazım, yani dizen, ismi mef'ulü de manzum, yani dizilen. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken en önemli husus şu. Bakın sanat kelimesinden örnek vereyim. Mesela bu kelime fa'let veznindedir. Bu kelimeyi ismi fail yaparken zaten kelimenin asli harflerini önce tespit etmemiz gerekiyor. Zait harfini atmamız icap eder. Bu kelimenin zait harfi T harfidir. Geriye kalan sad, nun ve ayın harfleri asli harflerdir. Dolayısıyla asli harfin birincisinden sonra elif getirdiğimizde sani kelimesi kalır. Yani T harfini buradan attıktan sonra işe başlıyoruz. Ya da irfan kelimesi fi'lan veznindedir. Fi'lan vezninin sonundaki elif ve nun harfi zaittir. Bu kelimenin ismi failini yaparken Elif ve nun harflerini atıyoruz. Arkasından asli birinci harf olan ayından sonra elif getiriyoruz ve arif kelimesini böylece elde etmiş oluyoruz. Onun için kelimelerin asli harflerini nasıl bulabileceğimizi anlattığımız videoyu üst tarafa link olarak bırakıyorum. Eğer asli harf ve zait harfleri bulma noktasında ve kelimelerin vezinlerini tanımada sorun yaşıyorsanız önce kelime vezinlerini bulma dersini dikkatli bir şekilde dinleyin. Arkasından mücerret masdarları tekrar baştan dinleyerek kendinizi daha iyi bir şekilde yetiştirebilirsiniz. Bu dersle ya da herhangi bu ders ya da Osmanlıca ile alakalı başka derslerle ilgili bu ders veya Osmanlıca ile alakalı anlatmış olduğumuz derslerle ilgili aklınıza takılan herhangi bir soru olduğunda doğrudan doğruya videoların altına yorum olarak yazabilirsiniz. En kısa zamanda bu yorumlara açıklayıcı cevaplar vermeye gayret ediyorum. Umarım hepinize faydalı olmuştur. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.